Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ın lütfu keremiyle bizim Müslüman olmamız, iman ehli olmamız Allah'ın takdiriyle. Cenab-ı Hak bize icabında o güzel İslam'ın, hidayetin, güzelliğin, imanın şartlarının hepsini bizim gönlümüzde pak ve mükerrem kılmış. Bize Cenab-ı Hak böylesi bir güzelliği, İslam nizamını, İslam kaynağını, Kur'an'ın hükümlerini sevdirmiş. Dolayısıyla bizi her an ve her saniye Cenab-ı Hak gözetleyen, bize şah damarımızdan daha yakın olan bir Allah'ımızın himayesinde nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Peygamber Efendimiz'den başlayalım. Şüphesiz ucup. Ucup ne demek? Ucup demek kişinin kendisini beğenmesi demek. Kim ki diyor Peygamberimiz kendini beğenirse, insanlardan en üstünü olarak kendisini görürse, başkalarını da basit olarak görürse, 70 senelik ibadetini heba etmiş olur diyor. Heba. Bakın ne diyor adam? Falanca var ya, boş ver ya, o adam mı Allah aşkına ya? Ona sen adam mı sanıyorsun ya? Ama ben işte şöyle akıllı insanım, böyle çalışırım, böyle kazanırım. Efendim benim aklım her şeye yatar, elimden her şey gelir falan. Adam bakıyorsun ki 124 bin peygamberden daha üstün kendisini göstermeye çalışıyor. İşte bizim Rabbimiz bize
Yolların nasıl çetrefilli olduğunu da gösteriyor, öğretiyor. Böylesi tuzaklara düşmeyin diyor. Kendinizi beğenmeyin, kendinizi övmeyin. İnsan kendisini beğenirse bakar ki her şey düzeldi, kendine göre düzeldi. Oysa ki her şey daha kötü oldu. Bir defa her şeyden önce şeytanın ve iblisin bir askeri daha çoğalmış oldu. Haberin yok senin. Yani şeytana bir asker daha kazandırdın sen. Kendini beğenmekle. Niye hep kendini beğeniyorsun? Ötekini niçin aşağı görüyorsun? Onu basitleştiriyorsun, değil mi? Yani o neden senin gözünde basit bir adam? Belki Allah gözünde öyle değildir. Allah nezdinde öyle değildir.
Dolayısıyla sen nefsinle mücadele etmeye devam et. Başkalarıyla ilgilenme demiyor ki Allah. Onlarla da ilgilen. İnsanlarla ilgileneceksin, selamlaşacaksın, hal hatır soracaksın. Mecbursun kardeşim. Hastaysa ziyaret edeceksin, cenazesine katılacaksın. Ne güzel adamdı diyeceksin eğer güzelse. Hırsız, haydut, ahlaksız, şarapçı, kumarcı birisi ise ondan da mümkün olduğu kadar korunmaya çalışacaksın, korunacaksın. O tuzağa beni düşürme ya Rabbi diyeceksin. Bunu burada efendim mühürledikten sonra başka bir konuya geçelim inşallah. Kabirleri ziyaret etmek bazen çok görüyorum yani. Bazen kabristana gidiyorum havalar iyi olduğu zaman. Orada insanlar acayip acayip haller yapıyorlar. Acayip acayip yapılmaması gereken efendim bir takım davranışlarda bulunuyorlar. Çok büyük günah işliyorlar. Söyleyemiyorsunuz tabii. 3-5 kişi bir araya gelmişler. Sen yalnız bir adamsın. Kimsin kardeşim sen, başımızın belası mısın? Sen ne karışıyorsun bizim öyle özel hayatımıza? Buradaki yatan zat benim babaannem, benim dayım, bilmem falan abim vesaire. Dinle artık yani. 6 saat uğraş onlarla. Diyor ki kabirlere dokunmayacaksınız. Kabir ziyaretinde kabirlere dokunmayın, ellemeyin. Kabir ellemeyecek, kabri ellemeyecek, ellerse büyük günaha girecek. Oradan bir şeyler mi ümit ediyorsun, ne yapıyorsun? Yani onu bir ibadet mi sayıyorsun? Ya oraya gittim de ya annemin işte başucundaki şey elimle sıvazladım. Ne geçti eline? Yani bir şey mi yazıldı senin deftere? Ve öpmeyeceksin. Taşları öpmeyeceksin. Kabirin herhangi bir yerini öpmeyeceksin. Dolayısıyla bunlar haramdır. Zira kabri sıvazlamak ve ellemek, öpmek kimden kalmış acaba? Bize nereden gelmiş bunlar? Gayrimüslimlerden. Yahudi ve Hristiyanlar yapmış bunu. Bizdekiler de onu görmüş mü? Ne yapmış? Nasıl olduysa onlar da aynı şeyleri yapıyor. İnanın bunlara yapmayın kardeşim, bu günahtır, böyle yapılmaması lazım diyemiyorsunuz. Öyle bir çağda yaşıyoruz. Öyle bir devir bizi kendi şeyinde, potasında böyle ezmeye çalışıyor. Evet, <clears throat> kabirler üzerine ve üzerinde secde etmek haramdır. Veya kabirlere karşı eğilip bükülmek, işte böyle selamlar gibi böyle eğiliyorlar ya bazen şeylerin önünde, efendim sensin putların önünde. Bunlar da haramdır tabii ki.
<clears throat> Daha sonra bir nahoş davranışlarda da bulunmamak lazım. Ebi Ümame radıyallahu anh der ki, Enes bin Malik'i tanımayanınız yok demiş. Enes bin Malik'i o zaman herkes tanıyormuş. Biz de tanıyoruz, ismini okuyoruz, ondan hadisler ezberlemeye çalışıyoruz vesaire vesaire. Rivayetleri çok. Peygamber Efendimiz tarafından çok sevilen bir delikanlıydı bir zamanlar. Enes bin Malik, Peygamberimiz Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer Efendimiz vefat ettikten sonra Enes bin Malik geliyor bu üç kabri ziyarete. Üç kabri. Ebu Ümame de diyor ki ben de oradaydım diyor. Geldi Enes bin Malik diyor radıyallahu anh. Gördüm ki Resulullah'ın kabrine geldi ve selam ya Resulallah dedi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah dedi. Kabirin karşısında. Enes bin Malik. Yani Allah'ın selamı, Allah'ın bereketi, Allah'ın mağfireti, Allah'ın sevgisi, muhabbeti üzerine olsun ya Resulallah dedi. Ebu Bekir'in karşısına, yani onun kabri karşısına geldi. Aynı ona da selam ey Ebu Bekir dedi. Ömer'in kabrinin yanına geldi. Ona da dedi ki ey Hattaboğlu Ömer, Allah'ın selamı da sana da olsun dedi. Ve oradan ayrıldı diyor. Hepsi bu kadar. Hepsi bu kadar. Şimdi gittiğiniz zaman Medine-i Münevvere'ye adam bir hafta istiyor ki oradan hiç ayrılma, oturayım, uyuyayım, Kur'an okuyayım, namaz kılayım. Öyle yapmamış Enes bin Malik. Peygamber Efendimizin hizmetkarı, Peygamber Efendimizin çok sevdiği bir sahabi. O öyle yapmamış. Biz yaparız. Hoca Efendi kusura bakma, kimse bize mani olamaz. O ayrı bir şey tabii ki. Bizim vaktimiz, bizim saatlerimiz, saniyelerimiz böyle geçiyor. Başka türlü Allah'tan ben istemiyorum bir şey. Hele hele de arsalar kaç para oldu? Efendim dolar yükseldi mi ya, altın ne durumda falan filan, hiç sevmem bunları. Allah biliyor. Çünkü beni oyalayıcı şeyler bunlar. Bunlar dünyada kalan şeyler. Beni bu dünyada kalan şeyler oyalamasın kardeşim. Öbür dünyaya götürebileceğim şeylerle ben meşgul olmam lazım. Onlar da nedir? En başta Ya eyyühellezine amenüzkurullaha zikren kesira. Allah kesip atmış. Ey iman edenler, açın gözlerinizi, açın kulaklarınızı. Bak, Allah'ı çok zikredeceksiniz. Ben emir veriyorum diyor Allah Kur'an'da. Kur'an'da ayet var. Diyor ki Cenab-ı Hak, beni çok zikredeceksiniz.
Çok ama kesira diyor. Az olmaz diyor. Biz onun yolunda olmaya mecburuz. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz buyurdu ki insanlar fakirlerini kızdırdıkları zaman, yani Hazreti Ali Efendimiz Peygamberimizden rivayet ediyor. Yanlış anlaşılmasın. Ravi Hazreti Ali Efendimiz. Peygamberimiz dedi ki, buyurdu ki efendim aleyhissalatü vesselam, siz diyor bir zaman gelir ki insanlar fakirlerini küstürdükleri zaman, kızdırdıkları zaman, dünya ikincisi, dünyanın tamirine fazlaca eğilmek, fazlaca meşgul olmak üzere olduğunuz zaman. Bir, neydi? Fakirleri küstürdünüz. Ha. Alıştırmayın ya bunu. Kovun geçsin kardeşim. Geçin çalışsın ya. Niye çalışmıyor? O bir de akıl öğretiyor. Sana ne adamın çalışıp çalışmadığı? Sen, onun yaratıcısı sen değilsin ki. Yaratıcısı Allah. O Allah'a hesap verecek. Sana hesap verecek değil mahşer günü. Niye adamı azarlıyorsun? Çok böyle. Kardeşim yüz vermeyin ya. Yüz vermeyin. Kovun gitsin. 3-5 kuruş cebine para girmiş. Bakın bunları niçin böyle uzatıyorum? Çünkü bunlar çok tehlikeli şeyler. Okuyacağım şimdi inşallah. Diyor ki Hazreti Ali Efendimiz, Peygamber Efendimiz'den duydum bana. Efendim işte fakirlerini kim ki hangi bir millet, toplum neyse fakirlerini, içlerinde yaşadığı fakirleri kızdırır ve küstürürse, fakiri küstürmek neyle olur? İşte böyle kovarsın, edersin, vermezsin hiçbir şey, efendim sensin, onları dışlarsın değil mi? Fakir ne yapar? Herhalde Allah razı olsun ne güzel yaptı demez. Vay be, dünyayı bu adamlar yaratmış sanki ya. Beni dünyadan kovuyorlar. Ya sen mi yarattın? Allah kovmuyor da sen kim oluyorsun diyor ama sen duymuyorsun, işitmiyorsun, farkında değilsin. Evet. İki, dünyayı tamirine, dünya tamiratına fazla daldıkları zaman. O arsa mı? Gel ver parayı kardeşim. Binlerce, yüz binlerce dolar feda olsun bu arsaya. Sonra 15 kattan aşağı yapamam. Ama Peygamberimiz ne diyor? Yazıklar olsun onlara ki diyor, komşularının havasını, komşularının rüzgarını, komşularının güneşine mani olup da onun evinden yüksek ev yapanlara yazıklar olsun diyor.
Hiç düşündün mü kul hakkını, komşu hakkını düşündün mü? Adamın evinin önüne geldin, kocaman bir ucube yaptın. Adam ne güneş alabiliyor, ne rüzgar alabiliyor, ne temiz hava alabiliyor. Ne yapsın şimdi zavallı? Ne yapsın soruyorum. Ya burası benim arsam. Ben belediyeye giderim, rüşveti bastırırım kardeşim. 10 katlı yerine 20 katlı bile alırım ruhsatı. Alırsın da, alırsın da huzur bulamazsın. Huzurun gitgide bozulur, azalır, huzursuzluklar artar da artar. Bir türlü doktorlara gidersin. Doktor bey bana bir ilaç ver de uyuştursun beni ya. Ben uyuyamıyorum sabaha kadar. Dön sağa, dön sola. Bu ne oldu böyle acaba? Hiç demiyor ki ya ben bu komşuma zulmettim, zalimim ben demiyor adam. Efendim her şey paradır, her şey arsadır, her şey altındır. Bu gözle, bu sevda ile yatıyor, o sevda ile de kalkıyor. Uyumaya gerek yok ki. Ya bunlar oldu mu tamamdır. Ne uyuyacaksın boşuna? Ne olur ne olmaz, kalk. Evin etrafında dolan şöyle, hırsız mı gelir, haydut mu gelir, ne olur ne olmaz. Allah böyle yapar adam işte. Şeytan böyle takmış boğazına, boynuna ipi, çekiyor, götürüyor, getiriyor. Ama zavallının farkında olmayışı bambaşka bir şey. Evet. Diyor ki Peygamberimiz devamla dirhemlerin istiklenmesi, yani üstü üstüne konması. Yani dünyanın tamirini yapıyor. İkincisi, üçüncüsü dirhemlerin. Neden dirhem ne demek? Geçerli para demek. Yani en çok hangi para kıymetliyse, altın mı kıymetli? Onu yığdıkça yığıyor, yığdıkça yığıyor diyor Peygamber. Ben söylemiyorum. Resulullah söylüyor. İşte o zaman diyor, bu üç şey yaptığınız zaman dört tane bela sizi gelir bulur diyor Peygamberimiz. Bize diyor. Bize diyor tabii. Ebu Bekir Efendimiz'e diyecek değil. Bize diyor ki birincisi zamandan ne olursunuz? Kıtlık bulursunuz. Yani zaman yetmez size. Gün çabuk geçer. Ya bir iş yapamıyoruz kardeşim. Bir bakıyorsun ki ezan okundu öğlen. Bir bakıyorsun ikindi okunmuş altına arkadan hemen zaten akşam okunuyor. Bir şey anlamadık ki ya. Bak bu hadis-i şerif diyor Peygamberimiz. Siz zamandan diyor kıtlık yaşarsınız. Zaman çok çabuk geçer. Biz daha bir iş yapamadık, doğru dürüst altınları yığamadık, efendim şunu yapamadık, bunu yapamadık, çok para kazanamadık, %100, %500 kazanacaktık. Ya, durmuyor ki birader, bir bakıyorsun yatsı ezanı okunuyor, böyle şey mi olur, nasıl memleket falan vesaire. Yani stres, sürekli stres. Üçüncüsü, idarecilerinin İdarecilerin neyi var? Değil mi? İdareciler, her idareci, bütün zamanlar içerisinde idarecilerin mahkemeleri vardır. Oradaki mahkemeler işte hükümlülere ne verir? Ceza verirler. Kimisinin idam cezası vardır, kimisinin ömür boyu hapsi vardır, kimisinin 3 ay, 5 ay her neyse vardır. Bunlara ne denir peki? İnfazcılar denir. İnfaz. Biz de kullanıyoruz bazen. İnfaz edildi falan filan mesela. Bu infazcılar diyor Peygamberim, insandan hiyanet görürsünüz, hainlik görürsünüz. Onlar size acımaz. Neden? Siz acımadınız çünkü. Başta siz fakirleri küstürdünüz. Değil mi? Binaları yükselttiniz. Adama sormadınız, rahatsız oluyor musun? Senin hakkına giriyoruz ya diye demedin. Sonra ne oldu? Arkasında paraları yığmaya başladın. Sonra da şimdi sıra sana geldi. İşte idarecilerin diyor o infazcılarından siz merhamet göremezsiniz. Onlar acımadan size durmadan ceza yağdırırlar. Peki, efendim düşmandan da üstünlük. Yani dördüncüsü, düşman size hep üstün ve galip gelir diyor Peygamberimiz. Eğer bu üç şeyi yaparsanız, yukarıdaki ihaneti, işte o zaman düşman sizden korkmaz, siz düşmandan korkmaya başlarsınız diyor Peygamberim. Düşmandan üstün. Yani düşman size üstünlük gelir. Felaketlerini onlara gösterir buyurdu Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Devam ediyoruz. Tabii ki devam ettiğimiz çok şeyler var ama bu fazla da olduğu zaman <laughs> olmuyor tabii. Allahu Teala ahir ömrümüzde, ahir ömrümüzün bitimişinde de bizlere inşallah cümle mümin kardeşlerimize yar ve yardımcımız olsun. Bizlere kelime-i şehadetle ölmeyi nasip etsin. Peygamber Efendimizin cemalini temaşa ede ede canımızı almayı nasip etsin inşallah diyoruz. Ve Lillahi Teala Fatiha diyoruz inşallah.